Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunda beleş alabileceğiniz en iyi sol beklerden birini göstereceğim. Özel basımı ile birlikte. Biliyorsunuz oyuna daha önce Costacurta geldi ve Costacurta'yı alamayanlar var. Alıp silenler var. İyi bir sol bek olmayanlar var. 99 T Hernandez falan onlar kullanıyorlar. Onlar da pek iyi değil. Bitirici bek veya hücumcu bek oluyorlar. Fazla açık verebiliyorlar. Videoda göstereceğim bu oyuncuyu Costacurta'nın yan sanayisi gibi düşünebilirsiniz. Costacurta Vol 2. Şimdi sizlere özelliklerini göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir gelelim aşağılara doğru geldik. Özelliklerini görüyorsunuz. Defansif özellikleri size düşük gelebilir ama zaten bir sol bek. Sol beklerin defansif özellikleri fazla iyi olmasına gerek yok. Hız 91, bu geride kalacak. Hızı var ve defansif özellikleri de iyi. Savunmacı bir bek. Boyu da 1.84 boyunda. Sol ayaklı bir oyuncu. Becerilerine baktığımızda da güzel defansif becerileri var. Şimdi sizi ikna etmek amacıyla ben bu adamı maça girip deneyeceğim. Maçta göstereceğim size ve sonra nereden alabiliriz, nasıl alabiliriz ve özel basımını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Rakibin kadrosu bu şekilde. Güzel oyuncuları var, ileri hatta iyi oynayacak. Biz biraz serbest bırakacağız. Rakip bizim üstümüze doğru gelecek. Bakalım ne olacak. Sizin canınızı fazla sıkmadan direkt oyuncuyu denemek için oyuncunun güzel pas attıkları, iyi savunma yaptıkları yerleri sizlere hızlı hızlı göstereceğim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Wesley Sneijder pası attı. Hop, Oliveira araya girdi. Aferin adamım lan. Neymar Junior. Şu atağı engelleyelim. Neymar Junior. Lan. Lan. Aa, gole bak. Bu neydi şimdi? Gullit. Gullit verdi Sneijder'e. Sneijder'den Messi'ye. Hadi Oliveira alırsın. Aferin tosunum benim. Ya işte ben size öyle kötü oyuncu önerir miyim ya? Görüyorsunuz adamı. Taşşaklı bir adam. Şimdi Makay'a doğru. Makay tam Kante'nin kellesini indir aslanım. Hop Kante, Kante'den Hunes. Araya Xavi girdi. Xavi. Oo, sen orada 92'lik oyuncu gördün diye kötü mü sandın oğlum? O adam var ya cincik gibi adam. Öyle adam bulamanız. Bak Sneijder gene gidiyor. Hop Oliveira. Oğlum beklediğimden değil ha bu. Var ya canavar gibi adam. Sneijder Oliveira'nın olduğu tarafa doğru at adamım. Oo bak atamadın, orada adam kesecek çünkü. De Paul. De Paul'den hemen Villa'ya. Villa'dan Makay. Vergaç yaptık. Makay'a attık. Çift vuruş yap. Bir plase bomba. Oo Villa baba sen nesin be? Öyle bak. Hayvan hayvan. Sneijder Suarez'e verdi. Suarez Bastoni Sneijder'e çarptı. Ne oluyor oğlum? Oho. Momentum baba ke. Bomba ke. Momentum ke. Makay indirdi. David Villa, David Villa. De Paul boşluk. David Villa koş aslanım. Vur. Vur. Şut. Aa direkt. Oğlum ben böyle oyunun gelmişini, geçmişini. Of. David Villa adamsın lan sen. Onu atamadın ama bunu attın sen.
2 gol attı ya hayvan. Maç 2-2 bitti. Skor tablosu karşınızda beyler, görüyorsunuz. O kadar pas yapmışım. Oyuncu derecelerine bakalım nasıl. Hop, Oliveira. Gördüğünüz gibi 3. sırada çok iyi oynadı. Bence 6.0'dan daha çok hak etti de. 2 tane gol yedik. O yüzden biraz düşük olabilir Oliveira'nınki. Gördüğünüz gibi adam canavar gibi oynuyor. Rakibin kadrosunu gördüğünüz 108 Messi'ye karşı oynadı. Şimdi ben sizlere özel basımını ve nereden nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi beyler sözleşmeye girin. Sözleşmeye girdikten sonra standart oyuncu listesine tıklayacağız. Oradan da filtrele, filtreleden kulüp takımları Avrupa. Buradan aşağılara doğru inelim. İtalya Ligi'ni seçeceğiz. İtalya neredesin? İtalya Ligi burada. İtalya Ligi'ni seçtik. Buradan da Napoli'yi bulacağız. Napoli, Napoli nokta A yazıyor. Napoli A yazıyor. Sonra pozisyona gelin. Sol bek yapın. Bitti deyin. Bitti deyin. Evet, aşağıda görüyorsunuz Matias Oliveira. Bunu alıyoruz. Anlaş dedik ve bunu aldık. Şimdi de sizlere özel basımını göstereyim beyler ben. 92'lik sol bekimizin üstüne geldik, oyuncu ayarlaması dedik. İşte özellikleri görüyorsunuz. 4, 4, 12, 4, 16 özel basım bu şekilde, bu şekilde yapın ve bu şekilde kullanın. Gerçekten Theo Hernandez'miş, Hakimi'ymiş, sol bekte, Nuno Mendes'miş, hepsinden daha çok iş yapar beyler. Çok iyi oyuncu, savunmacı bir bek. Kolay kolay geçirmez rakibi. Ben çok beğendim. Özellikleri görüyorsunuz tekrardan. Savunma özellikleri çok iyi. Kafası mafası her şey var. Yani ben size bunu tavsiye ederim. Videom buraya kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.